Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aktan, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survival Games oynayacağız. Survival Games'in ikinci bölümü arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi şimdi hemen açamadım chest. Şöyle şunun sesini bir iyice bir kısalım ya. Ses sıkıntı oluyor sonra arkadaşlar. İnşallah şu an ses sıkıntı etmiyordur ama büyük ihtimalle etmez. Evet, uzun zamandır zaten kanala video gelmiyordu. Dediğim gibi Survival Games'in ikinci bölümü. Evet, şuradan geminin arkasına doğru bir gidelim arkadaşlar. Hop hop. Daha bir şey yok. Evet arkadaşlar, uzun süredir neden video gelmiyordu? Bildiğiniz gibi yılbaşıydı. Yeni yılınız sizin de kutlu olsun yani. Şurada bir chest gördüm. Hemen alayım. Hemen şimdi şu tarafa doğru devam edelim. Bu arada 27 abone olmuşuz. İnşallah 30'da olacağız yani. Buraya niye geldim ki ben, hiçbir şey yok. Geri dönelim. Şuradan hızlı hızlı. Bugünkü konumuzdan neyi bahsetsek yani. Bu arada arkadaşlar videoların altına konu öneri. Şöyle şu chest'i bir açmayı deneyeceğim. Açılmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar videoların altına konu önerin. Ben de sizin önerdiğiniz konulardan yola çıkarak bir de arkadaşlar hangi oyunları çekmemi isterseniz onları söyleyin. Ben de çekeyim yani. Bir sıkıntı olmaz. Yakında yeni serilere başlamak da istiyorum yani. Aklımda var birkaç tane seri. Şuradan birkaç oyun var yani aklımda dediğim gibi. Evet. Bu video 5 like geçerse güzel olur.
Güzel. Zırhımızı biraz düzeltmemiz lazımdı. Onu da yaptık sayılır. Tek pantolonumuz deri. Galiba aynen. Şimdi şuradan çıkalım bir arkadaşlar. Evin üstünde bir chest gördüm. Nerede bu evin girişi? Şurada. Üst katına çıkılıyor mu buranın? Üst katı yok. Varmış. Chest nerede lan? Görmüştüm, öyle hatırlıyorum ama. Boşuna mı geldi? Kesin evde chest vardır. Bu arada bildiğiniz gibi arkadaşlar yarın pazartesi. Yani haftanın ilk günü okullar başlıyor. Kaç dakika kalmış? Ha, dur şunu açayım. Şuradan devam edelim. Devam edelim bakalım. Aynen şu tarafa doğru bir gidelim. Abi varmış da oraya nasıl gidecektik? Bakın chest varmış gördüğüm gibi. İki tane chest bulduk. Abi üstümüzdeki şey nerede ya? Giymiştim ben onu. Oyunda bug olmasını hiç sevmiyorum. Şimdi. Abi chest neden bu kadar az bulduk? Belki başka chestlerde var mıdır? Şuradan devam edelim. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Burada gördüm bir chest, ona doğru gidelim bakalım. İnşallah alınmamıştır. Güzel. Yemeği alalım. Pantolon çıkmadı. Hepsine de ihtiyacımız yok. Şöyle. Altın giyelim.
Şuradan yukarıya doğru ilerleyelim bakalım. Bakalım bakalım. Ortaya gelmişiz yalnız. Belki chestlerde bir şey kalmıştır. Neredeyse hepsinde taş kılıç var. İşte bu. Alınmamış chest. Şöyle tamam. Bir de ortaya gelmiş. Bir adam da şurada ölmüş. Pantolonu giyeyim. Onları bırak. Boş boş elimizde gezmesinler. Ok buldum ama bir işe yaramıyor. Demirleri aldım ama kılıç yapılmıyor yani. Keşke yapılsa. İşte ama bakın yapılmıyor. Maalesef. Hepsine baktık. Ortaya gelen yani yaşar. Güzel bir şey. Güzel şeyler var ortada. Bir dakika kalmış. Şimdilik zırhımız güzel. Bir pantolon ve chest plate'e ihtiyacımız var. Ama şimdi onları bulamasak da iyi. Tamam. İyi bir durumumuz var. Yemeğimiz var. Kılıcımız var. Hadi bakalım, inşallah deathmatch'te kazanırız. Öf, full set. İkisi bir kapışsın. Adam pasta yedi. Canı regenlendi. Şunu da oh yeah man. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık oyunumuzda. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.